Ben anlamadım.
Ego?
Lan.
Bu nasıl gidiyor?
Lan nerede oğlum?
<laughs> Oo ikinciyim.
Checkpoint nerede lan?
En önde olunca birinci
Bunu ben bir abi
Ersin düş.
olmuyorsun kardeşim.
ben de.
Sana kötü bir haberim var.
Aha. <laughs>
Egocum sana tur bindirdim.
Tur böyle kötü düşünme ama bir dakika bir dakika.
Oo.
Geç kaldım. Aha o ne lan?
Ya Ersin ya.
Hadi bakayım. İşte böyle çeviriyorum.
Ego at onu aşağı kanka. At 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 at.
Hayır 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 hayır. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5 playlist'teyiz ve arkadaşlar dördüncüyle birlikte efsane bir rampalı haritadayız. Ve onları tek tek indirmeye çalışacağım. Biliyorsunuz benim haritalarım face to face'ler arkadaşlar. Burada da win'i almaya çalışacağız. Eğlenceli anlar yaşanacak. Hadi bakalım şimdiden like'lar alabilir miyiz şeyler? Hadi bakayım.
Oo uçak var Ersin, seversin.
Hayır ya. Hayır.
Bu arada baba benim pilotluk ehliyetim var, haberiniz olsun.
Oy uçak.
Hadi bakayım.
Abi.
Beyler.
Abi benim olduğum yerde sen
Ego?
Bu nasıl gidiyor?
daima 2 numarasın.
<laughs> Bu nasıl
Ego.
Ego?
gidiyor?
Oğlum bu nasıl bir şey? Bir dakika ben anlamadım.
Ego?
Lan.
Bu nasıl gidiyor?
Lan nerede oğlum? Checkpoint nerede lan?
Oo ikinciyim. Seni.
Oğlum checkpoint nerede?
Ego bu ne lan?
Ersin bu nasıl gidiyor?
Kanka.
<laughs>
Ego ben kaçtım. Kardeşim kendine iyi bak.
Aa ben de kaçtım,
Ha kanka
Buldum
Allah'a emanet ol.
tepede tamam.
buldum buldum. Hadi bakayım.
Nerede?
Tamam tepede tepede.
Ya zirvedeyim, sesiniz gelmiyor.
Tepe mi?
Baba bir dakika.
Sağ mı sol mu? Hangisi?
Checkpoint'i görmeye çalışıyorum şu an.
Kanka.
Tamam ben işi çözdüm.
Kanka sağ mı sol mu lan?
Aa sol tarafta galiba.
Arkadaşlar önceden 2 noob'la oynuyordum. Şu an 3 noob'la oynuyorum. Ve noob'un biri 201 seviye. Hadi bakayım.
Ya
Abi sağ mı sol mu?
Oğlum seviyenden utan ya.
abi sol galiba ya. Biri solda gidiyor ama.
Dur dur.
Kanka. Lan aşağı düştüm.
Kanka ben şimdi size avaraj verdim.
Hayır.
Ya
Tabii efendim.
Açığı kapıyorum.
abi öyle bir şey yok ama ya. Harbiden sol tarafmış ya.
Hop. Aynen.
Ya.
Hadi bakayım ikinciyim o zaman.
O Ersin niye söylemiyorsun kanka, sağ mı sol mu?
Ya bu 200 level nerede? Göremiyorum.
Nerede bu kardeşimiz?
200 level, 200 level yol verdi size önden gidin diye.
Yapma be. Sol taraftaymış ya.
Teşekkür ederiz.
Ay bu neymiş ya?
Tamam tamam. Tamam tamam. Şöyle geri dön.
Apo ne oldu Apo?
Tamam.
Ama ben oraya nasıl
Geri dön.
Kanka bu...
döndünüz ya?
Ego.
<laughs> Ya.
Seni hiç alakadar etmez.
Ben düşüyorum.
Ya abi ben sağa solu kaçırdım. Bir dakika dur.
Ben ıskaladım deli.
Aa, ah be.
Ben oraya nasıl döneceğim?
Ya.
Dönmüyor.
Ama kimlerle oynuyorum ben ya?
Lan ne oluyor? Bu ne böyle?
<laughs> Ego uçakla oynamadın mı hiç? Ben de çok
Baba
Kanka 200
nefret ediyorum.
<laughs>
level'ı uyurken mi yaptın ya?
Kim bu Ersin?
Apo?
benimki uçmuyor benimki. Heh.
Gel gel uçuracağım gel.
Heh.
Tamam şimdi başladım.
Bu ne ya?
Şimdi başladım.
Gel gel dönüş yolundayım. Bir gelsene kardeşim.
Şimdi başladım. Dur ben bir kayboldum.
Bir gel bir gel.
Crowbar yapacağım arkadaşlar.
Kim bu?
Abi,
<laughs> Neredeyim?
Tamam sen geç.
abi oğlum bir dakika dur.
Ego gamepad'in yoksa sıkıntı ha bu iş.
Nerede bu? Ego nerede?
Gamepad yok. Ben klavye mouse.
Ben de.
Kardeşim biz de klavye mouse.
Oy.
Sen kime diss atıyorsun? Kim
Oy.
Ama
gamepad'le oynuyor?
Selim <clears throat> Bey.
bir saniye.
<clears throat>
Hoppa.
<laughs> Takla King evet.
Ben <chuckles> her zaman.
Şimdi dördüncülükten nasıl birinci olunur adlı videoya hoş geldiniz arkadaşlar.
Hadi bir olsana kardeşim ya.
Oo. Hiç öyle bir şey
Bekliyorum.
Az beklesenize beni.
görmemiştim.
Ne olur azıcık beklesenize beni.
Tamam şu an seni bekliyorum. Gelsene.
Yalan söylüyorsun ki.
Oğlum bu
Oğlum bu
Apo bekle.
ne lan?
gitmiyor.
<laughs> Buradan comeback'i izle sen şimdi, bak ne yapıyorum ben.
Araba kaldı yolda dur. Sen neredesin oğlum? Daha pistte yoksun lan. Ego uçuyor musun hala?
Baba ben oraya gelmedim. Ben uçakla bir tur attım.
<laughs> Oğlum.
Semalara baktım bir. Yukarıdan
Heh.
Yanlış.
izliyorum ben sizi.
Hop.
Ya Ego seviyor ya uçakla gezmeyi.
Ya Ego.
Gezdim geldim ya. Dur.
Tamam, sakın sakın sakın.
Ersin dur. Aha biri
Tamam.
Apo çekil, Apo çekil.
uçtu lan. <laughs> Oğlum.
Yo yo yo, öyle uçtu gibi değil, geldim.
Apo kornaya basıyor.
Aa şimdi izle.
Oo Ego'ya bak.
Şimdi izle. Sizin arabalar niye çok
Lan hayır hayır.
O
Oha.
güzel ya?
Ya bir dakika
Apollo.
Pardon.
kanka, burada
Çok pardon.
<chuckles>
kışkırtma var ya.
Çok pardon.
Oo Ego nereye gidiyor? <laughs> Kanka bekle, beni de al.
Çok pardon.
Kanka.
Ya
Yani ifi Tokyo, Esabi Tokyo, Esemaya.
Ah.
Ya Ego şunu bir tut kanka.
Düşme, düşme.
Selim Bey ne yapıyorsun ya? İkinci oldum.
Tamam.
lan oğlum düştüm bir dakika.
Ay düştüm.
Ersin düştün mü?
Ben şu an birinciyim ha, en öndeyim.
Şunu ben bir ayarlayayım.
En önde olunca birinci
Şunu ben bir ayarlayayım.
Ersin düş.
Ben de
olmuyorsun kardeşim. Sana kötü bir haberim var.
Aha. <laughs>
Ego'cum sana tur bindirdim.
Tur öyle kötü düşünme ama bir dakika, bir dakika.
Oo.
Ben genelde tur bindiriyorum ekibe. Sana da oldu aynısı.
Buradan nasıl geçeceğim? Ego yardım et. Gel gel.
Dur dur.
İtmen lazımdı beni. Geçemiyorum kardeşim. Lan hayır.
Neredesiniz?
Durmuyor araba.
beyler bir
Kanka
Gelme gelme gelme
dakika.
kaldım burada. Ersin dur dur dur.
gelme gelme.
Seni yavaşlatmam lazım. Geçemeyiz yoksa kanka.
Aa ciddi misin? Lan Apo.
Evet evet. Aha.
Bir
Beni de
<laughs> Yoksa
saniye.
al Apo.
geçemezdim kanka.
Ego, Ego hadi.
Bir saniye beyler.
Tamam.
Hayır hayır Ersin. Ah be kardeşim. Bu kim ya?
Apollo. Apollo yapma benim. Benim Apollo yapma.
Kanka tamam. Yanından bir şey geçecek. Bir şey yapmayacağım. Rahat ol.
Tamam elleme.
Tamam. Ellemeyeyim mi? Gel gel.
Elleme elleme.
Ya hayır ya.
<laughs>
Ben yol açtım.
Beyler bende acayip yayında şeyde drop var ya. Sizin
Ha.
kameraları galiba kapatacağım ben. Bir saniye.
Tamam kanka, sıkıntı yok. Güzel taktik ha.
Çünkü bu düzelmeyecek.
Sonda kalınca drop var kanka. Neyse Ersin.
Abi bende drop var ya.
<chuckles> Yok
<laughs>
Ben ondan böyle
kanka,
Takla ata ata geliyorum.
oldu.
Ya bak işte ya.
acayip drop var. Bak arkadaşlar yazın.
Selamun aleyküm.
Oha ne oluyor lan?
<laughs>
Aleykümselam kardeşim.
Hayvan gibi drop var.
Aha.
Abi bende çok drop var.
Bir saniye.
Dördüncü oldum. Bir duracağım biraz, haberiniz olsun.
Tamam.
Ha, geliyorum.
Bence baştan başlatalım.
Yo yo biz iyiyiz iyiyiz. Ersin
Ya.
Yo bence
iyiyiz değil mi kanka?
<laughs> İyiyiz
full resetleyelim.
İyiyiz iyiyiz.
ya, iyiyiz. Nerede bu Apo ya? Apo'yu bir in...
Kardeşim.
Aa!
Ersin uçtu.
Hadi Allah'a emanet Ersin.
Ya hain Ego. Sabahtan beri oraya gelmek için
Ben
Dur bakayım ya.
uğraşıyorum ya. Ego yüzünden zaten geç kaldım. Aha o ne lan?
Ya Ersin ya.
Hadi bakayım. İşte böyle çeviriyorum.
Ego at onu aşağı kanka. At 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 at.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
At onu at.
Ersin gidemiyorum ki.
Izdırap ol ona. Yarım saat geç geldi Ego.
Çıkamıyorum ki yukarı. Araba çekmiyor beni.
<laughs> Bırak geçmesin oradan.
Allah. Lan.
Baba şimdi başladım.
Dur oğlum kanka.
Drop biraz azalmaya başladı. Şimdi başlıyorum ben.
Tamam kardeşim. Milli yalan drop var.
<laughs>
<laughs>
Ya orada slow down varmış. Ben onu bilmiyordum.
Ya Ersin sen de kayda basmayı unuttun galiba kanka.
Evet evet. Araya atmışlar. Yo kardeşim şu an biraz da birinci olacağım.
Basamadı, basamadı.
Tamam ben o zaman bir tur bindireyim tamam.
Yok. Baştan alalım. Basamadık.
Fark etmez yani bana.
Baştan alalım ya.
Hop.
Bu arada tur bindiriyorum.
Ego'cum nereye? Nereye Ego'cum?
Bekle. Bundan sonra sana bekle. Sana bela olmaya geldim Ersin. Bekle.
200 level olmakla olmuyor.
Bu saatten sonra
Ha?
Oo ne dedi?
Ben 17 level mıydım?
Taklacı müsaade eder misiniz?
Kardeşim. Yılan yap dur bakayım bir. Heh, şu an biraz düzeldi galiba.
Tamam kanka.
Oğlum drop'la uğraşıyorum yemin ediyorum ya.
Ben
Ya.
Lan oğlum o kadar drop'la uğraşıyorum.
de.
Hala üçüncü müyüm ben?
Oha!
Bu kim? Bu kim?
Ego'ya bak.
Bir dakika bir dakika.
<chuckles>
Dokunma dokunma lan Ersin.
Aynı drop bana da girdi.
Oğlum yarım saattir oyunda değilim lan.
Bana da girdi drop. Bana da drop
<chuckles>
Ya.
girdi.
Beyler.
Aa taklaya geldi.
Ben ne oldum ya?
Şimdi.
Taklaya geldi.
<laughs>
Taklaya geldi.
Dur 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 dur.
Taklaya geldi. <chuckles>
Apo gel Apo, kapışırız sana.
Ersin dur ya.
Beyler yarım saat
Ersin ya.
Apo geri dön, Apo geri dön.
yarım saat oyun.
Lan dur oğlum. Gelen vuruyor. Sırayla vuruyorsunuz. Ego neredesin?
<chuckles>
Sen de vur kanka.
Geliyorum.
Bu ne oğlum
Geliyorum.
Gel gel.
ya?
İkisi geçti zaten. Bir de seni
Baba
Kanka Ego da vursun
bekliyorum.
ben çok geç kaldım ama.
ya.
Lan geliyor harbi geliyor. Gelme dur kaçtım.
Aa!
Ego da vursun kanka.
<laughs> Kaçtım kanka.
Çok küçüksün kanka sen. Ben sana denk getiremedim ki.
Hop!
Baba ben ne oldu?
Ya kanka ama işlevi büyük, hızlı gidiyor.
<chuckles> Oğlum bu ne lan?
Ben buraya ilk defa geldiğim için burayı bilmiyorum. <laughs>
<chuckles> Oğlum bu ne lan? Hop.
Ya biz zaten 7/24 buraya oynuyoruz kardeşim.
Lan.
Hayır hayır, bu tarafa ilk defa geldim ben.
Lan oğlum. A!
Takla yardım et be.
<chuckles> Hadi bir el at be.
Apo bana denk gelme Apo.
Dur bakayım bir.
Vallahi bir el at ya.
Ersin gelmeyeyim kardeşim.
Apo küçük bir şey mi senin araç?
Hoppa!
Nasıl bir şey?
Kanka çok küçük <laughs> yani.
Benim araba çekmiyor.
Bakayım.
Dur bakayım ne verdi?
<chuckles>
Ne verdi?
Oo Ersin sevdiğin arabayı verdi kanka. İstiyorsan denk gelelim.
Geldim, geldim, geldim. Tamam.
Ne o?
Rampa.
Hah.
Gel.
Yapma.
Ay geçemedim ya.
<laughs>
Oğlum sen bana çok yaklaşmışsın.
Şimdi izle.
Evet evet, dibindeyim. Bak şimdi Ego'ya neler yapacağım kanka.
Ya arkadaşlar.
200 level'a neler yapıyorum.
Gel. Gel.
Hadi.
Gel. Gel smurfleme zamanı gel.
Geliyorum. Gel gel.
200 level vs 20 level.
Tak tak bir müsaade ederse bana.
Gel gel.
Böyle bir müsaade edersen bana.
Sen ne yapıyorsun?
Hadi bay bay.
Oha!
Allah'a emanet oluyorsun Apollo'cum.
Aşağı attı bir dakika. İkinci oldu.
Abi düşme, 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 düşme.
Hop.
Allah.
Ersizken yapma.
Oo!
Ersin.
Yapma
Çok iyi.
Oo!
hocam, yapma.
Ersin yapma Ersin.
Topuk.
Ersin.
Bak. Çok güzel.
Ego.
Ya oğlum adamı
Ego.
Ah aşağı
Baba.
vursaydınız.
Ego adamsın.
düştü.
Beni birinci yaptın kanka.
Ya ben size böyle, size
Ya Ego ya.
Aşağı düştü.
böyle.
Adam seni yarım saat geç gelsin sen adam birinci yap.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Dur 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 dur.
Yo yo yo.
Neredesiniz lan?
<chuckles>
Sizi bitireceğim dur. Bekle.
Bir dakika. Ben bu turu bir daha oynamak istedim.
Ay takla attım. Takla attım.
Öyle bir şey yok. Lan bu kim?
Bilerek yapıyor.
Ya bu kim ya?
O. <laughs> Apollo.
Ya Ersin'e yolu açtılar ya.
Eyvallah eyvallah. Ben yayından önce yazdım ya.
Lan.
Gibi.
Ha.
Chat en azından en iyi dörtteyiz.
Evet, evet.
En iyi dörtteyiz. Öyle düşünün.
Evet 4 kişiyiz.
Tabii tabii, o da iyi tarafından bakmak lazım.
Kanka. Dördüncü sensin ama işte. <chuckles>
En iyi dört ama.
<laughs>
Ama yine de 4. En iyi 4'ü. En iyi
Ya bu ne yapıyor
Olsun ya.
4'ü.
oradan? Geçemiyor. Çekil kardeşim.
A.
Sığmıyor birader.
Bak yine aşağı düştüm
Oha!
Ben...
ya.
O neydi lan?
Hayır ya.
<laughs>
Oğlum dön ya.
Ya yine aşağı attı Ersin.
Ego. Ego.
Baba ben... Oh!
Lan o ne?
Patladı.
Selamünaleyküm.
O ne yap? Lan o ne oldu öyle?
At onu aşağı. At onu aşağı. Ego.
Patladı.
Helal sana. Dur dur dur.
Ya hain Ego, ne yapıyorsun sen orada?
Ay.
<chuckles> Adam gelemiyor ki bir türlü.
Ya kim o lan?
Ama ben bir takım sıkıntılar yaşıyorum.
Ya Apollo ne yapıyor gözümün önünde?
Ya abi Ersin'e mi çalışıyorsunuz? Bizi bitirdi.
Ben gidemiyorum.
Kanka ben de yıkılıyorum.
Ersin 6 kez düştüm kanka bak 6 kez. Rekor.
Ulan ya.
Kim bu gel.
Ego nerede? Aynı yerde mi?
Gelsin o.
Baba ben.
Kim o?
Bakayım.
Kim o delikanlı? Gel gel. Bak yolu kapatmış.
Aa, Ego'yu gördüm.
Lan beni bırak. Ersin geçti.
Oo, hadi bakayım.
Vuramadım.
Tur bindiriyorum.
Ya ama burası da çok sıkıntıymış.
Adam geçti Ego ya.
Kanka ben yokuşta çekmiyor da benim araba. <laughs> Bir
<laughs>
<laughs>
yere düştüm acaba.
Ego'nun challenge'ı ya. Oradan çıkabilecek mi bakalım.
Araba bozuldu gitmiyor.
Oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Evet ya, bu bende acayip drop var ya. Neyse şu maç bitsin.
Bende de ya. O yüzden oynayamadım
Apo ya.
Bakacağım abi.
ya.
<laughs>
Hain
Aynen maç
Ersin.
ya.
bitsin bakacağım.
Apo bir daha at beni.
Ama benim oyunum kasmıyor. Yayın kasıyor.
<laughs> Abi Ego
Oyunda kasma yok
Ah be kanka.
nasıl oynuyor? Böyle bir oynayış tarzı ilk defa görüyorum ya.
arkadaşlar.
200 level olunca böyle mi?
Ya.
200'den sonra böyle kanka ya.
<chuckles>
Normalleri herkes oynuyor.
Ha pardon.
Oy oy oy.
Ay!
Vur Ersin'e vur.
Ah be, nasıl kaçtı?
<chuckles> Oy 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 oy.
Adam tur bindirdi ya.
Tur bindiriyorum.
Tur bindirdi. Tur bindiriliyorum.
<laughs> Ego yüzünden.
Selim abi görüşemiyoruz. Demin yanından geçtin ama. Ah be, çok hızlısın.
Vallahi. Kanka yani.
Kardeşim ben daha yeni başladım. Siz izleyin şimdi.
Ya beni bitirdin kardeşim ya.
Ay, tamam ya. Tamam.
Ersin çıkamadı.
<laughs> Ego'ya bak lan.
Ya aynen.
<laughs>
Ego anlaşalım kanka. <laughs> Lan
Evet,
Ego vur ona vur.
bırak.
Çıkartma onu
OBS'le alakalı.
Hayır.
kardeşim. Çıkartma onu.
Hayır.
Apocuğum.
Hayır ya.
<laughs>
Ya yine birinciyim ya.
Hayır ya.
Arkadaşlar bu çirkefliklere rağmen hala birinci sıradayım. Ah. Ego. Neyse. Araç değiş.
Oh, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Gel. Gel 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 buraya, peşindeyim.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Lan son anda kaçtım var ya.
Bak bak nasıl kaçıyor bak.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Minnacık aracı var.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
O.
Ersin baba. Ah!
Selim abi. Oho.
Helal olsun dayı oğlu.
Abi.
Alttan aşağı düştüm.
Ego'nun peşindeydim, seni taklaya getirdim.
Uza. Uza, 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 uza.
Abi size ızdırap olacağım ama.
<laughs> Bunu
Ay!
Ay.
herkes... Bakayım bir.
Selim Bey Ersin'e biliyorsun.
Tamam baba ben daha yeni alıştım ya.
Ya Ego ne ara kaçtın ya? Demin buradaydın minnacık arabanla.
Bir şey değil mi? Öyle bir kaçtım ki. Ama şimdi başına bela olacağım Ersin.
Hayır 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 hayır. Oy.
Hop hop.
Evet evet. Lan
Ay, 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 ay.
Son anda.
hayır.
<chuckles>
Açaydım kollarımı Ego.
Uğur, Uğur.
Oo, rampayla geliyor. Ersin bittin sen ya.
Yapma yapma Ego.
Benim bildiğim Ego seni
Ersin.
Ego Ego.
geçirtmez. Ay. Geliyor geliyor Ego, yakalarsın.
Ego'cum. Ego'cum nasılsın?
Aldım abi.
Kanka demin sana izin verdim ama ya.
Ersin.
Aha.
Geç geç hadi geç ha.
Ya nasıl geç
Ya.
Hadi geç geç.
ya?
Bıraktım hadi.
Kanka ne bıraktı ya kanka, çok farklı yerden gidiyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Derik
Takla attım ondan da biraz onun da etkisi oldu ama.
Evet.
O!
Ay.
O neydi lan?
Selim Bey yanından geçerim.
<chuckles> O neydi?
Baba bu face to face değil ki ya.
Tamponu öptüm.
Bura çok büyük ya.
Çok büyük bu, evet. Bu çok büyük.
Nasıl?
Nasıl bitti ya?
Bura böyle 20 kişi. Yato da olsa işte kalabalık olsa.
Ağlama kardeşim ya. Ağlama ya.
Ha. Oo.
Ya biz senin 6. olmanı istemiyoruz ya.
Ha, doğru.
Ego o yüzden.
Oo. Bu neydi?
Kaç kişi oynasak sonuncu belli. Bak.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Canım sıkıldı susuyor.
Ulan ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ulan ya.
Bilinçli yapılmış.
Tamam bu oyun bir iki unlucky olmuş olabilir. Ama bir dahaki oyun
Apocu.
Ya Ersin gitme.
göreceksin.
Apo turu bindiriyorum.
Ego vur lan vur. Kanka ne yapıyor?
Ya Ego onunla vurabilir mi?
Baba ben kendi savaşımdayım. Ben kimseye elleyemiyorum.
<laughs>
<laughs> Benim savaşım büyük.
Oğlum bu niye gitmiyor?
Aynen öyle.
Aa! Kaçtın ya.
<laughs> Ben bir ara ne güzel üçüncü olmuştum ya. Ben uçakta çok oyalandım ya.
Ne oluyor?
Kesinlikle.
Aha yan yan gitti aşağı. Lan araba gitmiyor.
Kanka bu araba bozuk.
Şuradan güzel bir araba ver ya. Takla!
Aa gel buraya. Gel buraya, buraya gel.
Bırak beni!
Buraya gel. Buraya gel.
Oğlum ne yapıyorsun?
Gel buraya. Aa
Oy!
Üçüncüyle
Oy!
Kapışma.
dördüncü kapışıyor.
aşağı düştüm.
Oy!
Lan dördüncüyüm. Nasıl ya?
Dördüncü müsün?
Ne?
Yok yok tamam tekrar aldım. Tekrar aldım.
Bir dakika hemen olaya bir karışıyorum.
Geliyorum takla!
Bir dakika. Kimse dördüncü olamaz.
Ne? Aa!
Hayır, hayır!
Çarptım.
Taklaya getirdim.
Neye getirdin?
Ben de taklaya geldim.
<laughs>
Aa!
Oy!
Aa!
Vurun Ersin'e, vurun
Lan hayır!
Hayır!
Ersin'e.
Oy aşağı düştüler tamam.
Hayır!
Oha!
Hayır ya!
Oğlum bu araba bak burada abi
Siz bittiniz.
Ne olur düşsün takla kick. Düştün mü?
Siz
abi evet bu
Düştü!
Düştü düştü.
arabada bir şey var.
Düştü!
Bu arabada bir şey var hemen.
Var var, bu çok kötü. Bu ne oğlum?
Ya bu Ersin var ya sessiz ve derinden
Ben takla atıyorum sürekli.
<chuckles>
gitti ya arkadaşlar ya. Hiç konuşuyor mu Ersin?
birinciyim.
Birinci diye nasıl susmuş ya?
Birinciyim. Full focus birincilik. Gel buraya gel. Sen bittin.
Ego yüzünden.
Abi adam.
Demin kim uçurdu beni? Gel buraya.
Şey takla kick, takla
Oh.
Ah be.
kick yaptı.
Lan!
Ay.
Oo.
Lan herkeste minnacık araç var. Kaçıyor oradan buradan ya.
<laughs>
Aa bu kim ya bu uçan? Gel buraya.
Benim!
Lan. Ah be. <laughs>
<chuckles> Tayfun'um hoş geldin. Ah. Ya Tayfun sana bakacağım diye düştüm ya.
Düştü üçüncü.
Ya abi.
Takla King'i anladım. Altıncı kişiyi istemiyor. Altıncı olmamak için. Hadi.
Oy.
Hadi.
Hadi bakayım.
<laughs>
Oo manyak laf.
Ersin bekliyorum.
Baba yarım saat AFK'ydım, yine üçüncüyüm.
Geliyorum.
Ben anlamadım ki.
Abi abi abi.
Ay ulan kaçtı ya.
Bu arada büyük başarı.
Harekete bak. Harekete bak. Harekete bak.
Üçüncülük çok iyi.
Abi böyle bir şey yok ama ya.
Baba bana ne oldu?
Tamam.
Gelen yok değil mi ya? Hayır ya, hayır ya.
Kanka arttı mı? Lan ben de düştüm Ersin.
Ya Apo ya.
Düştün mü?
Lan hain Apo, düştüm öldüm gittim.
Ya ben de düştüm senin yüzünden. Ego frene bas frene.
Bekliyorum.
Arkandayım.
Lan lan lan.
Bekle. <chuckles>
Tamam.
Bekliyorum.
Geliyorum.
<laughs>
Arkana baksana bineyle geliyorum.
Bekliyorum.
Görmüyorum.
Şimdi göreceğim.
Şu takla King'e bir çarpayım.
Rampayla geliyor, dikkat et ha.
Aa!
Neyse ellemiyorum.
Bana elleme.
<laughs> Hadi ellemedim tamam.
Aa!
Ya Ersin'i yakalamam lazım.
Rampanın şakası yok ha.
Bana
Hop!
Ay!
Ay iyi kaçtım.
Vur vur vur. Kanka.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Selim Bey dönüş yolu elinden öper. <laughs> Ersin geliyor.
Hayır, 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 hayır. Hayır, tur bindirmem lazım.
Yakala onu.
Evet.
Tamam.
Finish'e geldim mi? Ah be, gelmemiş.
Ne finişi ya kanka?
O Selim Bey beraber gidelim ya.
Hoppa.
Evet. Beyler çok fena bir araçla geliyorum. Zulüm olacağım. Baştan haber vereyim de.
Ciddi misin?
Aynen.
Yapma.
Takla Selim'le bir ilgilenir misin Bersin?
Herkes taklaya gelecek. Rahat ol. Hepiniz taklaya geleceksiniz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> drop var mı ya çok?
Çok, bende de çok drop var ya. O yüzden
Çok
Bu drop
oluyor sonra.
iyi, çok iyi.
fenatçıların bedduasıdır net.
Yo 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 çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Kanka yayında drop var ama. Ben oynarken normal oynuyorum.
Aa.
Ha. Hayır ay.
Ya
Evet evet.
Ersin.
Apo ya. Orada frenledi araç.
<laughs>
Selim Bey yardım edeyim bir dakika.
Çok iyi, çok iyi. Ego yolu kapat. Ersin geliyor arkandan.
Bak.
Yaparsın.
O
Aa!
Ego ne yaşıyor orada bir bakayım.
Lan. Son anda ya.
Ah! Yakalayamadım ya.
Oğlum bir tane ATV ile orada cebelleşiyor ya.
<laughs>
Çok yoruldum. <laughs> Aşırı yoruldum.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Çok aşırı yoruldum burada.
Ah be. Ya şunla birini uçuracaktım ama ben ya. Olmadı. Aa bu kim?
Lan ne adam yandan gidiyor.
Ay! Oğlum yapma sakın.
ATV'siyle nasıl gitti Ego'ya bak.
<laughs>
Ha, şimdi bir şeyleri konuşma zamanı.
Heh, birinci olmasan da birinciyi tayin edeceksin kardeşim.
Şimdi bir şeyleri belirleme zamanı.
Oo. Apo.
Oy oy.
La Ersin.
Ah!
Abi
Aha Takla King öldü lan. <laughs> ATV'den düştü.
Aha. <laughs>
Apo'yu uçurun.
Adam öldü oğlum.
Ya abi patladım
Apo'yu uçurun.
Aa!
ya.
Apo.
Patladım abi ya.
Uçak Ersin ne oldu sana?
Apo uçağa geçtim.
<laughs> Ersin nasıl uçak oldun lan?
Lan ne bileyim.
Oğlum atma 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 kardeşim.
Hop, Allah'a emanet. <laughs>
Bir dakika Ersin nasıl uçak ya?
Apo bilmiyorum.
Finish'e mi gidiyorsun?
Ay, çarptın mı?
Bilmiyorum. Finish değildir ama. Hadi finish olsun.
<laughs>
Çarpamadım değil mi ya?
Finish olsun.
Oy. Tamponu öptüm ya.
Kanka finish. Ersin bekle geliyorum. Kafan karıştıysa.
Kanka kafam karıştı.
Bir respawn yap. Ya, bug'a girdin galiba.
Geri dönmem gerekiyor herhalde. Aa finish!
<laughs> Olabilir.
Finish!
Burada farkı açmam
Nasıl finish ya?
Nasıl finish ya?
lazım.
Finish! Finish'i görüyorum.
Ya yok finish filan.
Nasıl finish?
<laughs> Hepinizi DNF yapacağım.
Ya ego yüzünden ya.
Finish'e gidiyorum.
Ama güzel çarptım.
Ya yok abi.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Winner winner chicken dinner.
Adam birinci oldu.
Arkadaşlar yani şaşırdınız mı?
Adam birinci oldu ya.
Ne oldu?
Ya beni de geçecek.
Hop.
Bak bak hop diyor.
Sanki şaşırdınız ha. Neyse. Evet, dördüncüyü izliyorum. Takla King mi?
Dördüncü de beni bulamazsın kardeş. <laughs>
Oo, bir dakika. Sen bir gel bakayım.
Ay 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 ay.
Yapma yapma yapma. Baba bana ne oluyor ki böyle?
Lan ne oluyor?
Arkadaşlar 200 level'ı izliyoruz şu an. Bakayım ne yapıyor.
<laughs>
<laughs> 200 level.
<laughs> 200 level nasıl oynar arkadaşlar, görüyorsunuz.
İzle 200 level'ı şimdi.
Şu an güzel ilerliyor. Evet.
Bak bu dönüşü herkes yapamaz, gördün mü?
Kanka böyle durumlarda respawn yap. Çok işe yarıyor. <laughs> Erken başlarsın tabii.
Öyle mi? Baba ben cahillikten kaybediyormuşum ki.
Bak sana taktik verdim ha Deniz.
Ah be takla, ah be takla.
Tamam. Tamam, son anda kaçtım.
Lan.
Son anda kaçtım.
Apollo. <laughs>
Uçak patladı. Ortada enkaz var.
Apollo nasıl öldün ya?
Kanka Ersin yüzünden.
Patladın mı Apo?
Evet, oradan geçemedim.
Dikkat edeceksin. Öyle herkes geçemez.
Takla King hangi arabada şu anda?
<laughs> Görmek istemezsin kardeşim.
Bakayım bir.
Hayır.
Ay rampada. Harbiden rampada.
Yakın mı bana? Yakın. Ana <laughs> kaç.
Aa! Gel buraya, neredesin?
Kaç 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 kaç.
Neredesin lan?
Hayır hayır.
Oy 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 oy.
Hadi bakayım.
Apo da bitirdi.
Oo, Apollo Bey.
Evet bakalım kim DNF olacak.
Kim DNF olacak?
Hadi bakalım.
DNF büyük kapışma.
Bir F'ye basıyoruz burada.
79 levelle Ersin 201 levelin kapışması.
Efe basılı tutuyorsun. Ego.
Evet evet.
Heh.
Geliyor. Vuruyor mu?
Hop bakkala.
Var. Sıyrıldı.
Fake'e bak.
Oo, formüle var, yakalayacağım seni.
Kanka nitroyu ver.
Yakalayacağım beni de ondan önce 3 tane araba daha geçmen lazım. Takla King.
Yalnız son 3 saniyeniz.
Oo, ben sana şimdi ızdırap olayım da görsen.
2 DNF.
Dur.
Ersin 2 DNF.
Ah!
Aa, uçak olmuştum. Uçak olmuştum.
2 DNF.
DNF. Oha!
Yine.
2 DNF oluyor
2
Baba uçak olmuştum
muydu?
hem de.
ya.
DNF Ego.
Enti ama abi enti şimdi denedik.
DNF takla.
<coughs> Enti enti.
İkisi birden ya.
Ulan böyle bir
Enti.
Ah be kardeşim.
şey olmaz ya.
Alkışlıyorum sizi.
Öyle düşün. Takla King her gün oynuyor.
Sizi alkışlıyorum.
Ben ilk defa oynadım arkadaşlar.
Böyle bir şey olmaz ama ya.
Evet, o yüzden sen 201 levelsin kardeşim.
101 level vs 21 level. Bu ne?
Bu ne arkadaşlar? 2 DNF ekranda.
Ben buna dislike atıyorum ya.
Bu map'e dislike, dislike. Ben de.
Aynen.
DNF'ler dislike atıyor.
<laughs>
İkinci de dislike attı bak. Ersin like attı.
<laughs> Bir tek Ersin mutlu burada.
Continue diyelim.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.